Ukrayna'dan Antalya'daki orman yangınlarına müdahale etmek amacıyla gelen Antonov otuz iki P tipi yangın söndürme uçaklarına şu an Antalya Havalimanı'nda ikmal yapılıyor. Hemen görüyorsunuz sağımızda ki tanker yakıt ikmali yapıyor. Solumuzda da uçağa yaklaşık sekiz tonluk su veriliyor. Az önce bu uçak Antalya Havalimanı'na iniş yapmıştı. Hemen ikmalin ardından tekrar orman yangını bölgesine gidecek ve alevlere müdahale edecek. Ukrayna'dan gelen Antonov otuz iki P tipi yangın söndürme uçağı ile şu an Antalya Havalimanı'ndan havalanıyoruz. Yaklaşık on dakikalık uçuşun ardından Manavgat'taki orman yangını bölgesine ulaşacağız ve bu uçak alevlerin üzerine yaklaşık sekiz ton civarında su dökecek. Manavgat'taki orman yangınının dumanların üzerindeyiz. Uçak şu an suyu bırakıyor. Yangına müdahale ediyor. Oldukça etkili bir atış oldu diyebiliriz. Tam alevlerin üzerine uçak şu an suyu bıraktı.
Uçak Antalya Havalimanı'na geri döndü. Manavgat'taki orman yangınına başarılı bir su atışı gerçekleştirdi. Burada on beş dakikalık bir ikmal yapacak. Ardından yeniden havalanıp orman yangınına müdahale edecek.
Ee, biz uçuşa çıkmadan önce yangın koordinasyon merkezimiz bize gerekli hangi noktaya su atacağımızın koordinatlarını bize bildiriyorlar. Ve biz de bunlar, bu verilen koordinattaki yere intikal ederek hızlıca oradaki yangını söndürmek için elimizden geleni yapıyoruz. Yere o kadar yaklaşıyoruz ki şöyle söyleyeyim, elektrik tellerinin değecek kadar yaklaşıyoruz. Çünkü öyle bir e, o kadar yaklaşmamız gerekiyor. Zaten uçağı gördüğün zaman motorlarının ne kadar güçlü olduğunu, yere e, suyu attıktan sonra e, hızlı bir şekilde yükselmemiz için gereken güçlü motorlar uçakta ha, var halihazırda. E, radyodan ve grup üzerinden koordinasyon merkezine bilgi veriyoruz, yaklaşma, yaklaşıyoruz diye. Helikopterler bizim yaklaşmamıza mütakip e, bize yol veriyorlar. E, çok hızlı geldiğimiz için önce biz atışımızı yapıyoruz. Bizden sonra helikopterler rutin söndürme e, faaliyetlerine devam ediyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.